Tartıştığın zaman da çok üzülüyor. Ama Behlül her evlilikte olur diyor.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Aa,
Lütfen devam edin.
saatin farkında değilim. Hoş geldiniz. Nasılsın Pelin'cim?
Teşekkür ederim. Çok güzel çalıyorsunuz.
Evet. Nihal'den iyi, evet.
Haliyle.
Hadi yukarı.
Siz de gelin Matmazel. Balo için program hazırlayacağız. Yardım edersiniz.
Hmm, tamam. Gelirim birazdan. Ah, Adnan Bey de evde. Yukarıda Bülent'in yanında.
Aa. Hmm. E hadi gel.
Bihter'e soralım asıl. O dernekte bir sürü davet organizasyonu yapıyormuş.
Evet. Yukarıdalar mı?
Bihter Hanım dışarıda. Firdevs Hanım dinleniyor herhalde.
Tamam.
Süleyman Efendi brownie yapacaktı.
Yaptı. Şimdi çıkaracağım çocuklara.
Ben de onlarla yerim o zaman.
Peki efendim.
Ne yapılıyor burada bakayım?
Oo.
Pelin! Ya insan bir te- telefon açar önceden.
Sen her halinle yakışıklısın bir tanem. Sen de öyle.
Nasılsın Pelin?
Teşekkür ederim Adnan amca. Geçmiş olsun.
Sen öpünce geçti.
Kötü çapkın bu.
Behlül yetiştiriyor.
Aa, Behlül yok mu?
Bilmem, yok herhalde.
Akşam yemeğine kalacaksın değil mi?
Pelin bu gece bizde kalacak.
Birden pat diye söylenir mi? Alıştıra alıştıra söyler insan.
İyi misin taklım?
İyiyim taklım. Nasıl gidiyor balo hazırlıkları?
Ona çalışacağız birlikte. Bihter gelsin, onunla da bir toplantı yapacağız. Yardım eder değil mi baba?
Eder tabii, niye etmesin?
Ha baba?
Eder tabii.
Güzel. Hadi gel üstümüzü değiştirelim.
Ajansa davet mektubu görünce dondum resmen. Burada işin tadını çıkarıyor. En son söyledi eşek kafalı. Dur bir dakika, Behlül geldi. Ben seni sonra arayacağım. Hadi çok öptüm, bay bay. Aşkım, sabahtan beri kaç kere arıyorum, niye açmıyorsun?
Şirketteydim. Doğruca sana geldim işte.
<laughs> Sıkı dur. Büyük bir haberim var sana. Paris'in en ünlü ajansından davet alan tek top model kim? Paris'e davet ediyorlar beni Behlül. Bir yıllığına hem de.
Elif hemen evlenelim.
Ama öyle konuşmamış mıydık?
Elif hemen evlenelim.
Seneye evleniriz dedik. Askerliğim falan bittikten sonra. Ya ben de onun için...
Evlenelim diyorum. Bir yıl beklememize gerek yok.
Ama hayatım, kontrat yapacağım adamlarla. Benim için büyük bir fırsat. Bu yıllardır bekliyorum biliyorsun.
Hiçbir şey umurumda değil. Evlenelim.
Umrunda olmadığını biliyorum zaten. Mesleğimi hiç ciddiye almıyorsun. Mahsus yapıyorsun işe almayayım diye. Ama kusura bakma, şansımı deneyeceğim.
Ne istiyorsan yap öyleyse.
Nereye? Gel konuşalım.
Duşa gireceğim.
Hadi babacığım.
Başka bir arzunuz var mı Deniz Hanım?
Hayır, teşekkürler Nesrin'cim.
Afiyet olsun.
Sağ ol Nesin.
Yumulun.
Buyurun.
Bu çok bana ama.
Aman babacığım. Beğenen beğendi nasılsa ye rahat rahat.
Ablam evlendikten sonra bin kilo olacak, ben size söyleyeyim.
Öbür bacağına doğru geliyorum Bülent.
Aman gelme.
Hı? Bülent?
Hı, Bihter geldi.
Aa, arabasını mı değiştirdi Bihter?
Babam doğum günü hediyesi aldı. Ben de okuldan mezun olunca böyle bir jest bekliyorum biliyorsun değil mi baba?
Biliyorum. Size afiyet olsun.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz. Adnan çocuklarla berabermiş.
Nerede mektup? Yırttığından emin olmak istiyorum.
Al bak, inanmayacağını bildiğim için atmadım.
Nasıl buldun mektubu?
Dün gece olanlar, bugünkü halin. Sonra küçük bir çantayla çıktığını söyledi Katya. Eh, bir de odanın kapısının kilitli olduğunu öğrenince Katya'ya açtırdım hemen kapıyı. Aptal. Aptal.
Hadi. Hadi. Hadi gel.
Hmm. Kilitli kapılar ilgi alanın. Nasıl unuttum?
Allah'tan öyle bir ilgim var evet. Böylelikle evliliğini kurtardım.